Ben Yağmur Topçu. Oyunun hem yazarıyım hem de oyuncularından biriyim.
Çok teşekkür ederim. Benim de ismim Ahmet Kahvecioğlu. Ben de oyunun yönetmeni ve aynı zamanda oyuncusuyum. Buyurun.
Ben de Berfin Berber, ben oyunun oyuncusuyum.
<laughs> Sanırım biz Nisan'da başladık diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum?
Tabii.
Nisan'ın başıydı.
Nisan'da sezonu kapadık.
Aynen. Şeyde Mayıs'ın ikinci haftası gibi bir şeye denk geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam festival. Ayın 13'ünde festival başladı sanırım. Yaklaşık 1,5 ay gibi bir sürede toparlayıp hızlıca sahneye koyduk. <laughs>
Demekle başlıyorum. Aslında ben Yağmur'u uzun süredir tanıyorum ve bu oyunu ilk yazmaya başladığında da konuşuyorduk oyunun nasıl olacağını, işte ilham aldığı şeyleri. Ve bunlardan biri de Carl Jung'un gölge kavramıydı. Bu yüzden aslında gölgeyle kadın karakterini birbirinden çok da ayırmamak gerekiyor ama bir o kadar ayırmak da gerekiyor dediğiniz gibi. Ama hani Yağmur'un çalışmasına da sadık kalarak, kadından çok koparmayarak, onun bir uzantısıymış gibi çalışmak istedik. O şekilde denemeler, yanılmalar, çok mu sert oldu, çok mu yumuşak oldu diye düşünerek geçirdik. Önemli olan bir şey gölgeyi zorba biri olarak çıkarmamaktı. Çok daha aslında bazen bir anne, bazen bir abla, bazen komşun, bazen çok yakın arkadaşın, bazen ilkokul zorban, bazen genel toplumun kadına dayattığı sesi ortaya çıkarmak istedik gölgeyle beraber. Yani kadının içinde bütün yaşadığı baskıları ya da sevinçleri de, yani kendi kendine yaşadığı her şeyi, dışarıdan da etkilendiği bütün bunları gölgede barındırmak istedik.
Ben senin için şeyi iyi hatırlıyorum. Şimdi bazı zamanlarda gerçekten zorba olduğu yerlerde o zorbalığını görmek istiyorduk. Berfin'le bir süre şeyi çalıştık. Yani Yağmur'a şiddet göstermen gerekiyor. Doğaçlama da olsa hani bir şekilde gerçekten fiziksel olarak canını yaktığın, onu birazcık zorbaladığın anları görmek istiyoruz diye. Berfin dünya tatlısı bir insan olduğu için zorba anlarını çalışmak zor oldu. Çünkü o da bir yandan çekiniyor. Çok mu uçlara gidiyoruz, çok hani yanlış bir yere mi gidiyoruz falan gibi. Oralarda uzun süre bir arayış dönemi geçirdik beraber. Ben de çünkü sorguladım hani dikkatli olmalıyız bu noktalarda diye. Öyle bir arayış sürecimiz oldu beraber.
Tabii ki yani gölge tek bir insan değil. Yani gölge sadece kadının kafasında geliştirdiği bir insan da değil. Yani annesi, babası, arkadaşlarından duydukları, toplumdan durmadan işittikleri, herkes aslında yani yapması gerekenleri durmadan hatırlatan bir baskı unsuru. Ama sadece o değil yani çok dediğimiz gibi sadece zorba değil. Berfin dediği aslında çok zorba çalışmamaya çalıştım demesinin sebebi yani Carl Jung'un fikri bu gölgeyi fark ettiğimizde onu eğitirsek aslında olumlu bir hale getirebiliriz. Ve buna biraz çalışmak aslında. Çünkü gölge gitmeyecek. Hiçbir yere de gitmeyecek. Her zaman orada. Hani amacımız bu oyunda gölgeyi yok etmek. Hadi sen git. Kafamızdaki kötü düşünceleri yok etmek değildi hiçbir zaman. Onları eğitmek ve dur bir dakika ya bunu biz yönetebiliriz. Gölgeyi olumlu bir hale getirebiliriz. Bu gölgemiz bizi daha ileriye götüren sesler de olabilir. Hani sadece kötü yerler değil. Bunu düşündüm. Berfin olmasının sebebi de biz aslında üniversitede birlikte okuduk Berfin'le. Ve Gölge'yi yazarken hep onu düşünüyordum kafamda. Çünkü çok benzer bir eğitimden geliyoruz ve sanki birlikte aynı kadını oynayabilirmişiz gibi hissediyordum. Hep yazarken kafamda o vardı. Şansımıza da şehir tiyatrolarında birlikte çalışmaya başlayınca olmuş oldu. <laughs>
Hatta burada ilk yaptığımız, yukarıdaki stüdyoda yaptığımız provalardan birinde Ahmet şöyle bir soru sormuştu bize. Daha doğrusu bana. Sen ne istiyorsun? Hani gölge ne istiyor? Niye var? O anda fark ettim ki aslında ben kadının iyiliğini istiyorum. Ve yaptığım her şey, zorbalık, aşağılama da buna dahil olmak üzere aslında onun iyiliği için, o zarar görmesin, ben onu koruyayım, yani biz birbirimizi koruyalım noktasından aslında hareket ettiğini fark ettim ve provada bunu fark ettiğimde ben de kendime şaşırdım. Çünkü o anda geldi aklıma bu. Tabii ki önceki çalışmanın da getirdiği bir şey var ama dedim ki ya evet aslında iyi bir niyetle yapıyor. Çünkü hiçbir karakter bence kötü niyetle hareket etmiyor. Hepsinin kötü karakterlerin de, ki bence Gölge kötü bir karakter değil, İçinde hep iyi bir motivasyon var. Ve benim de amacım hep Yağmur'a, yani kadına yardım etmek. Ben onu koruyorum, ben onun iyiliğini istiyorum, onu hayatta tutmaya çalışıyorum bu dünyada gibi bir yerden.
Yani çünkü yazarken ben bir kadın hikayesi yazmak istedim ve tabii ki etrafımdaki çok fazla kadının hikayesini duyarak yazdım ve bir insanda buluşturdum. Hani sadece kendime değil, bir yandan etraftaki bir sürü insanın hikayesini birleştirdim ve benim empati kurabileceğim kişi kadın. Çünkü ben bir erkek hikayesi yazamam bence. Çünkü benim bir erkek beynim yok.
Ve onun için kadının gölgesini birazcık da seyirciyle buluşturduğumuz, ya birazcık da kadının beyninin içine girsek ne olur? Hani siz de bir görseniz hadi. Çünkü çok fazla erkek yazar var. Evet. Ve bu erkek yazarlar durmadan bir kadın yazıyor. Erkekleri çok güzel yazıyorlar ama kadınları hep kendi erkek gözlerinden yazıyorlar. Peki bir de bir kadın kadını yazsa ne olurdu? Bir de üzerine gölgesini sahneye koysak ne olurduyu düşündüm aslında. Erkeği de hatta ilk provalara başladığımızda Ahmet'e şeyi söyledim. Yani bu erkeği bir kadın yazdı. Bunu bir farkında olarak <laughs> çalışalım dedim. Çünkü mesela şey dediğimiz, ya bir erkek böyle demez gibi dediğimiz yerler belki olabilir. Ama dedim ki yani yıllardır bir sürü erkek bir sürü kadın yazdı ve biz hiç ya bir kadın bunu der mi ya deme şansımız olmadı. Ben dedim ki bu sefer bir erkeği bir kadın yazdı. Bunu aklımızda tutalım dedim. Öyle. Kesinlikle umut ettiği profil yazdı. Hem algıladı hem umut etti. Çünkü bir yerde hatta Ahmet'in bir repliği var. Ben senin yazdığın ideal erkeğim diyor. Ve evet gerçekten ben kafamda bir ideal erkek yarattım yazarken ve onu yazdım. Ve aslında günün sonunda belki de ideal diye bir şey yoktur'u fark ediyoruz. İdeal değilmiş. İdeal kafamızda, o da bir gölgesi aslında. Bir fikir var kafamızda. O fikri yazdım.
Ya bunun için ayrı bir çaba göstermedim ya da çalışırken bu böyle beni zorlayan ya da bunun arasındaki dengeyi nasıl bulacağım gibi bir problem çekmedim. Başlangıçta zaten oyun başlarken gerçekten keyifli bir ilişki görüyoruz ve o benim kendi hayatımda da tanıdığım, etrafımda görebildiğim, rahatlıkla şey yapabildiğim, taklit edebileceğim bir şeydi. Daha sonra işler çirkinleştikçe ben sadece şeyi düşündüm. Ben de şimdi kişisel hayatımda işte kendi söylemlerime, hareketlerime, tavırlarıma dikkat etmeye çalışıyorum. Ve yani bazen ilişkilerde her zaman harika insanlar olmuyoruz. Yani kötü yanlarımız ortaya çıkıyor. Yani bir insanı arkadaş olarak tanımak bir şey, bir sevgili olarak tanımak bir şey, başka rollerde görmek başka bir şey. Bir noktada şeyi düşündüm. Metni okurken orada bize tehlikeli görünebilecek ya da keşke bunu söylemeseydi diyecek şeyleri ben günlük hayatta çok duymuşum. Etrafımdaki arkadaşlarımdan, ilişkilerden o kadar çok görmüşüm ki izlerken bana, okurken o kadar anormal gelmedi. Ve şeye de şaşırdım. Ben bayağı bunları biliyorum ve bunu yaparım yani. Hani ona uzak olmamak beni şaşırtmıştı ve o dengeyi bulmak da bana çok zor gelmedi açıkçası ama bu garip geldi. Yani kolay olması garip geldi. Çünkü o erkeği tanıyorum. Yani o çok tatlı olan, ona harika davranan falan güzel, süper. Ama ondan sonra işler çirkinleştiğinde çirkin laflar söyleyen adamı da aslında tanıyorum. Yani o da buralarda bir yerlerde hep yanımızda yani. Yani çok zor olmadı aslında. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum.
Aslında öyle değil mi? Günün sonunda karmaşık varlıklarız. O kadar tek yönlü, sadece iyi iyi ya da kötü kötü değiliz aslında. Bir sürü şeyimiz var.
Yani ben çok bir savaş olarak düşünmedim aslında bunu yazarken. Gerçekten çok fazla Jung okuyordum o dönemde ve çok fazla direttiği şey, bununla, gölgeyle savaşırsan o sana hastalık olarak geri dönecek. O sana bir takıntı olarak geri dönecek. O sana bir semptom olarak geri dönecek. Ama onunla savaşmayı kesersen ve onunla birlikte çalışırsan aslında iyileşeceksin. Daha iyiye gidecek. Daha kontrol edilebilir bir dünya olacak. Sonuçta dünya durmadan pozitiflerden oluşan bir dünya değil. Ama bunu yönetebilmek, o gölgenin sesini kısmaktansa aç, dinle, hayır böyle yapalım diyebil gölgeye. Onu aslında savaş değil de birazcık daha anlaşma, yani gölgeyle anlaşabilirsek bence güzel doğru yolu bulabiliriz gibi. Doğru da demek istemiyorum ama barışçıl bir yol bulabiliriz, ilerleyebiliriz. Yani bir adım atabiliriz gibi.
Ya şöyle, sadece onay alma çabası mı ya da üstün gelme çabası mı emin değilim. Yani günün sonunda Yağmur'la şeyleri konuştuğumuzu hatırlıyorum. Yani kimseye şeyi diretmeyelim. Bakın kadın haklı ya da bakın erkek bu tartışmada haklı ve onun tarafını tutun. Çünkü bu adam mantıklı şeyleri söylüyor gibi bir şey değildi. Ondan ziyade böyle bir penceremiz var. Bir de böyle bir penceremiz var. Yani uzunca bir süre şeyin de peşinde koştuk. Bu söylemleri nasıl daha da güçlendiririz? Kadın neler söylerse gerçekten haklı, yani kadın haklı abi dedirtecekken erkek de öyle şeyler söylesin ki evet erkek de haklı aslında dedirtebilelim. Yani insanların böyle taraf seçmesini çok istemiyordum açıkçası. Daha soru işaretlerinde, daha emin olamadıkları yerlerde kalsınlar istiyordum. Erkek için de mutlaka tartışma başladıktan sonra hem onaylanmak istiyor, tabii ki üste de çıkmak istiyor. Bir süre sonra zaten çirkinleşmeye de başlıyorlar. Birazcık gerçek hayatta da öyle. Yani çok canımızı yakmayacak şekilde başlayan tartışmalar daha sonra daha kişisel ve çirkin yerlere gidebiliyor. Biraz onun peşinde koştuk sanırım. Bir noktadan sonra sanki birbirlerini çok da dinlemiyorlar. Dinliyorlarmış gibi davranıyorlar ama sanırım bir başlangıçta ikna etmekle başlayıp daha sonra sadece şey, ben haklıyım, ben haklıyım, sen haksızsın, ben haklıyım. Ve ille buna şey yapmak zorunda değiliz. Ben haklıyım abi. Bunun başka yolu yok yani.
Evet.
Karakterime <laughs> ben yazdığım için çok şaşırtan bir şey olmadı açıkçası. İçeri girdiğimde çok fazla günlük hayatımda da aynı cümleleri kullandığımı fark ettim. Sadece kendim değil, duyduğumu da fark ettim. Yani karakterin söylediği şeyleri gerçekten kullanıyoruz. Mesela karaktere tabii ki bazen işte çok güçlü olmadığı yönler eklemek gerekiyor. O güçlü olmadığı yönleri gerçekten duymaya başladım etraftan. Yani dedim vay be, gerçekten duyduğum cümleleri yazmışım oraya oldum.
Benimkisi aslında Genç Günler temsilinde birazcık ortaya çıktı. Benim karakterim bir noktada seyirciyle iletişime geçiyor. Ve bu seyirciyle iletişime geçtiğim noktada çok beklemediğim tepkiler aldım. Yani <laughs> benim aslında Berfin'in normlarıyla sokaktaki diğer insanların normları aynı olmak zorunda değil. Ama tabii ki beklenmedik bir şekilde benim düşüncelerimin zıttı tepkiler alınca mesela ama gölgeyle birebir aynı tepkiler olduğunda böyle çok şaşırmıştım. Aa, gölgeyle hemfikir olan ama aslında dipte Berfin'le zıt fikirlerle olan insanlar da var ve hani benim karakterim aslında benden çok farklı birini temsil ediyor olabilir ama oturan seyircinin birebir aynı düşüncelerini tercüme ediyor olabilirmiş. Bunu fark ettim.
Çok böyle özellikle hani şaşkın şaşkın değil ama şeye şaşırmışım. Ben kavga sahnelerini seviyorum, tartışma sahnelerini. İzlemeyi de severim, oynamayı da severim. Burada şaşkınlıktan ziyade şeye üzüldüm. Bu erkeğin büyük bir hınçla o şeyleri savunduğu ve kadının kalbini kırmaya başladığı yerler var. Uzun bir tiradı var. Bir süre sonra şeyi fark ettim. Ben orayı çok keyif alarak oynuyorum. Bu güzel bir şey aslında tabii ki oyuncu kişisi olarak. Sonra şeyi düşündüm. Yani bundan Ahmet olarak niye bu kadar keyif alıyorum mu düşündüm ve o biraz beni şaşırttı yani. Çünkü her sahnede de o kadar keyif almıyorum. Her oynadığım oyunda da o kadar müthiş keyif almıyorum. Yani tadını çıkarmaya çalışıyorum tabii ki ama özellikle o tiratta ben de şeyi düşündüm. Demek ki benim de içimde bir yerlerde bununla alakalı bir şeyler var. Henüz çözülmemiş ya da çözülmeyi bekleyen bir şeyler var. Çünkü hakikaten enteresan bir şekilde oralara yaklaştıkça heyecanlanıyorum, geriliyorum, keyif almaya başlıyorum falan. Bana enteresan gelmişti yani.
Yani ben aslında oyunculukta da bence temelinde yargılamamamız gerekiyor. Hiçbir şeyi yargıyı ortadan kaldırarak ben oyunculuk yapmayı seviyorum. Fakat Karakterler oynadığımızda, yani eti kemiği canlı kişiler oynadığımız zaman bu olmak zorunda. Her şeyin, herkesin doğrusu ve yanlışı var. Ben de kendi söylediğim cümleleri duyduğum zaman bazen hani evet ya ben bu cümleyi kullanmışım, hem de birini aşağılamak için kullanmışım ve ne kadar aslında o kişiyi derinden etkileyebiliyor bu diye düşündüm. Ne kadar kendimce işte uygar bir insan olmaya çaba göstersem de ben de sinirlendiğimde çirkin şeyler söylemesini biliyorum ve bunu yapıyorum da bazen bilerek kasten karşıdaki kişiyi yaralamak için de bunu yapıyorum. Ama bunu sürekli provada bu konuya çok değinen bir projenin içinde olup gördükçe gerçekten kendimdeki yargıları tekrar tekrar sorguladım. Hani sen bir yandan yargıyı ortadan kaldırman gerektiğini düşünerek hareket ediyorsun ama biri bir yerine bastırdı mı, ki özellikle en yakınlarım, hemen çat diye kırıcı, çok çok derinden etkileyebilen bir cümleyi söyleyebilecek kadar da dişlerimi aynen gösterebiliyorum. Tekrardan bana kişisel olarak bunu çok sorgulattı yani. Kimsenin kendi gölgesinde ne olduğunu bilmiyoruz. Hangi cümlenin birilerini nasıl tetikleyebileceğini, ne kadar derinden tetikleyebileceğini bilmiyoruz. Çünkü hepimizin sokakta yürüdüğü bir maskesi ve bir personası var ama ben bilemem ki karşımdaki kişinin ne zorluklar çektiğini ve belki de benim hani aman küçük bir aşağılayayım diye söylediğim bir şey o insanın en derin travmasını tetikleyecektir. Ve bunun sonu işte kendine zarar vermelere kadar uzanabiliyor. O yüzden kendi kişisel yargılarımı tekrardan bir sorguladım.
Biz ilk Genç Günler'de oynadıktan sonra bir tane arkadaşım geldi ve dedi ki daha önce duyduğum şeyleri söyledi kadın. Sonra gölge onun hakkında bir yorum yaptı dedi. Mesela kadın sanki trip atıyormuş gibi duyuluyor ama erkeğe şunu söylüyor. Bana hiç zayıf olduğumu söylemedin. Ve bu çok trip cümlesi gibi. Neden bana zayıf olduğumu söylemedin gibi bir yerden söylerken ama aslında kadın başkasına zayıfsın demesinin ne kadar kendini ona ben kilolu muyum yani gibi bir yere bağlıyor ve bunu nasıl bir gölgenin etkilediğini ve bu gölgenin aslında bir toplum olduğunu, bir şey olduğunu, ya bu bir trip değil. Yani kadın kendini eksik hissediyor bu konuda. Birisi ona zayıfsın demedi. O zaman ben eksik miyim? Çünkü güzel bir şey gibi söyledi. Anlatabiliyor muyum? Yani kilolu olursam kötü mü olacak gibi bir yerden geliyor. O kısmı çok sevdim. Çünkü bana dönüp şey dedi bu arkadaşım. Şu an trip olarak algıladığım bir şey birdenbire bana gerçek bir anlam olarak geri döndü bu oyunu izledikten sonra dedi. Çünkü trip değil, ben başkasına zayıfsın dediğimde ya da ona zayıfsın ya da kilo almışsın dediğimde onu ne kadar yıprattığımı fark ettim dedi. Kendi ilişkileri için konuştu. Beni çok etkiledi açıkçası. Çünkü bunu çok kullanıyoruz günlük hayatımızda. Aa zayıflamışsın, aa kilo almışsın üzerinden ve kilo kötü, zayıf olmak iyi gibi bir şey olarak söylüyoruz.
Evet. İyi.
Ve bu çok yıpratıcı.
Bunu biraz eleştirmek istedim aslında o bölgeyi yazarken. Bir de şey yazarken ve çalışırken şunu fark ettik biz. Durmadan mesela ay kadın çok haklı burada, ay erkek çok haklı burada, aa gölge de burada haklı dediğimiz bir sürü haklı bölge var. Ya bölümler böyle bütün karakterler kendi içinde baktığınızda haklı. Yani ama bu haklılık içinde birbirlerine zarar veriyorlar. O bence çok güçlü yapıyor. Çünkü herkes bir parçasında kendini görüyor ve kendisi kendini gördüğü kişiye hak veriyor. Ama karşı tarafa, aa bir dakika ya, karşı taraf da haklı şu an burada, bir dakika onu da bir dinleyeyim dedirtmek aslında hedef. Çünkü kadın hep haklı, gölge hep haklı, erkek hep haklı gibi bir oyun yazmaktansa ya birazcık da diğer tarafı da görsenize dediğim bir şey yazmak istedim aslında yazarken.
Kendi gölgemi iyi tanıdığımı düşünüyordum. Projeye başladıktan sonra şeyi daha fazla sorgulamaya başladım. Gerçekten sana ne söylediğini gerçekten biliyor musun? Çünkü o kadar emin olmamaya başladım. Daha sonra proje ve provalar bittikten sonra da şeyi tekrar düşündüm. Ben o kadar da sanırım hakim değilim. Ben de henüz gölgesiyle uzlaşmış ve bunu aşabilmiş, bununla ortak bir yol bulabilmiş bir durumda değilim. Ama şeye şaşırdım. Ben öyle olduğumu düşünüyordum. Kendime o konuda güvendiğimi düşünüyordum. Bu projeyle beraber ona olan güvenim sarsıldı. <laughs> Evet. <laughs>
Bir tane sahnemiz var, rüya sahnesi diye adlandırdığımız. Aslında orada Yağmur tamamen kadının kontrolünü bana veriyor ya da ben tamamen kadının kontrolünü ona veriyorum. Yani nereden bakmak isterseniz gibi düşündüğüm bir an ve ben ilk defa Ahmet'le birebir kadının yerine ilişkileniyorum. Ve orada çok fazla benim kontrolü bırakmam gerekiyordu. Ben öyle düşünüyorum yani ve bu benim için çok zordu çünkü ben o noktaya kadar yani 45 dakika boyunca bütün ipleri elinde tutan birini oynuyorum. Ve bir anda şimdi daha bir kuklalaşma, daha bir gerçeğin dışında kadının kafasında hayal ettiği bir senaryoyu canlandırmamız gerektiğinde dedim ki aslında asla gölgenin yapmayacağı şeyler işte adam fiziksel olarak domine ediyor onu, asla gölgeyi domine edemezsin. O her zaman herkesi ve her şeyi domine eder şeklinde. Ve orada o kontrolü bırakmak zorunda olmak beni prova sürecinde zorlamıştı.
Benim bu rüya sahnesini yazarkenki düşüncemse hep şey istemiştim. Bir gün vereyim gölgeye bütün ipleri. Sen oyna abi, sen yaşa hadi dediğim bir şey yazmak istemiştim. Aslında kendi hayalimi gerçekleştirdim. <laughs> Oyunun sonunda da gerçekten gölgeye devrettim rolü. Al sen oyna birazcık, birazcık da sen yaşa. Bak bakalım nasıl oluyor gibi bir yerden. O aslında bir yüzleşme sahnesi. Gölge de yüzleşiyor gerçeklikle. Ama kadın da bu kadar sert olamazsın. Bak olmuyor işte.
Bizim uzlaşmamız lazım yoksa bak ne oldu? Sen de yapamadın gibi bir yeri göstermekti. Bence gerçekten çok eğlenceli bir sahne o. <laughs> Çok seviyorum o sahneyi.
Benim bir çatışmam yok. <laughs> Evet, yok. Düşündüm gerçekten dürüst bir şekilde düşündüm. Yok, öyle bir çatışmam yok. Belki şey olabilir. Şeyi çok fazla düşündüğümü fark ettim. Özellikle bu son bir yıl içinde. Sürekli bir geri kalıyormuşum hissiyatı var. Kendime de bunu hatırlatıyorum. Geri kaldığım bir şey yok. Yol sana ait. Yani herkesin yolu özel. Bunları hep aslında birbirimize de söylüyoruz. Sosyal medyada da görüyoruz ama insan bazen kargaşanın içinde bunu unutuyor ve böyle sürekli dışarıda birileri çok büyük işler başarıyor ve ben hep böyle yapamıyorum, yetişmem lazım, daha iyi, daha iyi, daha iyi falan. Son zamanlarda herhalde en çok duyduğum şey böyle bir şey. Geri kalıyorsun ve yeterince başarılı değilsin. Böyle buralarda bir yerlerde dönüyor gibi hissediyorum sürekli.
Benimkisi hep bana hata sende diyor.
<laughs>
Şöyle hata sende diyor. Yani kendimi bulduğum her çatışmada ben haksızmışım gibi düşünüyorum. Hep bana bunu dayatıyor. Hep hata bende, suç bende ve bunun getirdiği çok büyük bir suçluluk duygusuyla savaşıyorum kendi içimde sürekli.
Yani ben açıkçası oyundan birkaç replik <laughs> alacağım bunun için. Ya benim bu oyunu yazmaya başlamam 2020 yılıydı ve şu an 2025 yılındayız. Ve oyunda durmadan adam kadına hadi şu oyunu sahneye koy artık, hadi şu oyunu sahneye koy artık diyor ve kadın durmadan ya beğenmezlerse diye cevap veriyor. Ve gerçekten bu yani 5 yıl sürdü. Bu çok daha uzun yıllar sürebilirdi, hiç olmayabilirdi. Ya beğenmezlerse ya olmazsa, ya olmamışsa, yapamamışsam bunu dinleseydik bugün sahnede olmazdık sanırım. Dinlemedik, koyduk sahneye. <laughs> Umarım olmuştur.
Neden bu mesleği seçtin ki? Bence saçma bir seçim.
Çok iyi.
Yani seni pehlivan sarmışla aldatıyorum. Benim için epik bir <laughs> replik. <laughs> Ben gerçekten onu hani ciddili bastırıp üstümde onunla gezerim yani. Bu, hani <laughs> çekinmem yani. O benim için güzel. Sarmışla aldatıyorum yani.
Seni pehlivan sarmışla aldatıyor.
Hani evet yani. Evet.
Ben şeyi çok seviyorum ya. Çok anlamlı değil ama sen bugüne kadar biraz prenses hayatı yaşamışsın. <laughs> Prenses, evet.
Şey değil mi? Evet falan gibi. Evet.
Evet, prenses hayatı, prenses.
Onu kötü bir yerden almıyor.
Çünkü yani hatta şey ismi takıyor. Şu an çok fazla isim taktığımı fark ettim yazarken. Prenses yargı dağıtan olsun senin adın falan diyor. Yani gerçekten prenses yargı dağıtan diye.
Aa, yargılatma.
<laughs> Kendime böyle tişört bastırıp gezmek istiyorum.
Evet.
<laughs> Ya gün evet, yargılamak yok.
Yargılamak yok. <laughs> Yargılamak yok.
Nedenli için yok.
Bu da bir replik bu arada.
Ya günün sonunda şey isterdim sanırım. Yani şunu başarmak isterdim. Birileri kapıdan çıkarken kafasında konuşan o seslerin birazcık farkına varabilmelerini isterdim. Çünkü bazen şunu düşünüyorum. Arkadaşlarıma çok pozitif davranıyorum. Birisi bir hata yaptığında, yanlış yaptığında hep böyle bunda bir sorun yok, bu çözülebilir, hallolabilir falan ama kendime çok yükleniyorum. Bence hepimiz biraz insan olarak öyleyiz. Ve burada sürekli konuşan birileri var. Sen hatalısın ve sanki bizim toplumumuzda hata yapmak çok da iyi bir yerde değil. Özellikle Türkiye için söyleyebileceğimi düşünüyorum bunu. Şeyi isterim. Buradan birileri çıkarken evet abi ben sanki o kadar da kötü durumda değilim ya da o kadar da hata yapmıyorum. Hani birazcık şefkat gösterebilirim kendime, biraz düşünseler ne güzel olurdu derdim. Bir kişi bile olsa müthiş olurdu yani.
Yalnız değilsiniz yani. Çok evrensel şeylerden bahsediyoruz. Hele yani günümüz toplumunda yaşayan her bireyin, her yaştan bireyin yaşadığı bir şeyi bence sahneye koyuyoruz ve yalnız olmadığını bilmek bence çok kıymetli. Gittikçe yalnızlaştırıldığımız bir dünyada hani hepimiz insanız yani çok farklı değiliz aslında birbirimizden ve hepimizin içinde böyle bir gölge var. Yalnız değilsiniz. Bunu görmek isterseniz gelin. <laughs>
Ben de aynısını söyleyecektim. Hepimizin bir gölgesi var. Ve bazen bize çok kötü davranıyor. Ama bazen de onu dinleyip aslında birlikte çalışabilir miyiz birazcık bile düşündürsek bence bir faydamız dokunabilir. Bir de belki her taraf 3 tane haklı karakter var şu an koltukta oturan. Acaba kendimizin daha yakın olduğu karakterle empati kurup ama diğerlerini de mi biraz dinleyebilseydik? Ne olurdu acaba? Dünya nasıl bir yer olurdu? Çok küçük bir adım belki.
Ben şeyi de eklemek isterim. Onun özellikle o bizim seninle tartıştığımız, yani sanatçı olmak, kendi yolunu seçmek, bunun için risk almak, bunları göze almak. Bunlar şimdi kolay şeyler değil gerçekten. Hani ha deyince girilecek yollar değil. Şey de savunmuyorum. Yani her zaman doğru yolda o riskli yol olmak zorunda değil. Ama bir kere geliyoruz hayata. Yani birilerinin bu tartışmayı görüp cesaret edebilmesini isterdim. Yani içinde kalan bir şeyler varsa eğer ve bunu yapmak istiyorsa ille sanatla alakalı olmak zorunda değil ama sanırım bazı eleştirileri boş verip benim buna başlamam gerekiyor dedirtebilsek, bu gerçekten hayata geçse onun için süper olurdu. Gerçekten şahane olurdu yani.
Çok küçük bir örnek vereceğim. Dizi yazarken bir tane arkadaşım oyunu okudu. Dedi ki ben işimi bıraktım dedi <laughs> telefonla arayıp. Neden dedim? Bilmem, cesur olmam gerektiğini düşündüm kavga sahnesini okuduktan sonra dedi. Ve çok küçük bir etki.
Ama demek ki bir şeyleri değiştirebiliyor. Yani risk almamız gerekiyor gerçekten. Biz de şu anda bir risk alıyoruz aslında. Bir hikayeyi seyirciyle buluştururken. Ama o her şey olmak zorunda değil. Her şey iyi olmak zorunda, mükemmel, başarılı olmak zorunda değil ama denemek zorundayız. Çünkü başarıya giden birinci adım zaten denemekten geçiyor.
Deneme.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok tatlısınız.
Sağ olun.
Şahane bir ekipsiniz.
<laughs> Ya.
Seyirciniz alkışınız bol olsun.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.